Aşağıda şekildeki gibi yerleştirilmiş çubuk mıknatısların oluşturdukları manyetik alan çizgileri gösterilmiştir. Buna göre K, L, M ve N uçlarının, kutuplarının cinsi için aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi biz bir çubuk mıknatıs çizelim. Ve bu çubuk mıknatısın bir kutbu N, diğer kutbu S olsun. Manyetik alan çizgileri bir kere N kutbundan dışarı doğru çıkar, dolanır, S kutbuna gelir. Yani çıkarken N'den çıkar, S'ye gelir. Aynı şekilde N'den çıkar, S kutbuna gelir. Yani o zaman manyetik alan çizgilerinin çıktığı bölge N bölgesidir. Geldiği bölge ise S bölgesidir diyebiliriz. S kutbudur diyebiliriz. Tabi manyetik alan şuralarda da zayıf zayıf olarak vardır. N'den S'ye doğru burada da çizgiler çizilebilir. Bu şekildedir. Şimdi buradan şöyle bakacak olursak L bölgesinden manyetik alan çizgileri dışarı doğru çıkmış. O zaman L bölgesinin kutup olarak N kutbudur diyoruz. N kutbu. Manyetik alan çizgileri K'ya geldiğine göre burası S kutbu olmalıdır. Şimdi buraya bakarsak manyetik alan çizgileri N'ye doğru geldiğine göre burası S kutbu olacaktır. M'den dışarıya doğru çıktıklarına göre burası da N kutbu olacaktır. Şimdi uygun seçeneğe bakalım. Bir kere K burada S kutbudur. O zaman bu durumda L de zaten N olacaktır. S ve N. S ve N. Başka buna uygun bir seçenek gözükmüyor. M'ye bakalım. M bir kere N kutbudur. N kutbudur. N kutbudur. O zaman N de S olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C'dir.